Bu videoda sıfırdan bir hesap açtım ve hedefimiz hiç para harcamadan yüksek kupalara çıkmak. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Videoya geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar selam, fakir hesabın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi bir sürü bir şeyler parlıyor. Oyuna yeni yeni şeyler gelmiş. Öncelikle şu gelen kutusunu açalım. Bakalım neyimiz var neyimiz yok. Ve arkadaşlar ben Supercell ID'yi bağladım. Gördüğünüz gibi büyücü Barley'imiz geldi. Hayırlı olsun. Fakir hesabın yeni karakteri arkadaşlar. Bu videoda size bir tane daha sürprizim var. Onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada yeni kostümümüz de geldi. Elinde tavşancık tutuyor.
Merhabalar.
Şöyle arkadaşlar savaşçılarımıza gelelim. Şunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir tane bedavaya Darryl geldi. Bu nereden geldi? Ben arkadaşlar oyuna girdim böyle hesabı kontrol etmek için, Supercell ID'ye bağlamak için. Buradan gördüğünüz gibi 2 günlük ödül de aldım. Ben buradan Darryl'i seçtim ve 15. günün sonunda ya Griff'i seçeceğiz ya da Edgar'ı seçeceğiz. Hangisini seçmemi istiyorsanız onu da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi Brawl Pass'in yeni sezonu da geldi. Şöyle hemen buradan 500 savaşçı güç puanımızı alalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dükkana da bir sürü güzel tekliflerimiz gelmiş ama hiçbirini satın alamıyoruz. Çünkü arkadaşlar elmasımız yok, altınımız yok. Biliyorsunuz bir önceki bölümde bize dalga geçmişlerdi. Ve arkadaşlar size çok üzücü bir şey daha göstereceğim. Buradan arkadaşlara girdiğimiz zaman Yusuf beni arkadaşlıktan silmiş. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Vlasi bizi kupada geçmiş. Bu videoda Vlasi'yi geçeceğiz arkadaşlar. Kulüplere gireceğiz. Kendimiz yeni arkadaşlar edineceğiz. Şu an gördüğünüz gibi 200 kupamız var ve bunu 400'e çıkartmak istiyorum bu videoda. Oyun modunu tekli hesaplaşmaya çevirelim ve oyunun bize verdiği bedava karakterimizi kullanalım bakalım. Darryl'in yeni hali nasıl biliyorsunuz. Daryl de yenilenmişti zaten. Şöyle seçe basalım ve oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Biliyorsunuz artık Darryl'in ultisi 2 tane olduğu için şimdi adamlara kan kusturacağız bölümde. Oğlum Poco nereye geliyor? Manyak mısın Poco mu? Nereye geliyorsun? Ha manyak ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ultimiz 2 tane doldu. Şimdi bakın buradaki Nita'ya sürpriz yapacağım. Nita geliyorum oğlum. 2 kere yuvarlanacağım üstüne doğru. <laughs> Arkadaşlar karakter var felaket güçlü olmuş. Bayağı mesafe kapatıyor. Gördüğünüz gibi bunu da öldürdük. Yemin ediyorum var ya şu an Daryl tekli hesaplaşmada aşırı güçlü. Baksanıza. Şimdi hiç kutularla vakit kaybetmeden direkt böyle Brock'un üstüne de atladım. Brock ne yapıyor? Manyak Brock. Hop bir de buradan Jesse'nin üstüne atladım arkadaşlar. Bu karakter efsane güçlü. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir hesabın 16 kazanma serisi var. Bakalım bu hesabın kazanma serisi ne zaman gidecek çok merak ediyorum. Bence bunu 100'e kadar çıkartacağımızı düşünüyorum. Şöyle ilk star hediyemizi açalım. Oy destansı çıktı. Hadi bana buradan bir altın ver. Karakter güçlendirelim. Abi savaşçı güç puanı verme işte, ondan çok var bizde. Bu arada arkadaşlar ben ilk videoda çok büyük bir acemilik yapmıştım. Gidip El Primo'yu geliştirmiştik. Çok büyük acemilik yaptık.
İnanılmaz bir acemilik.
Ama arkadaşlar bence El Primo'yu geliştirmektense burada Shelly'yi geliştirmek daha mantıklı olacak. Ama şimdi Darryl'le devam edeceğiz. Arkadaşlar Darryl'le oynamak cesaret ister. Darryl'le oynamak bir sanattır bence. Böyle düzgün bir şekilde adamın üstüne yuvarlanmanız gerekiyor. Bakın şimdi size ben nasıl bir combo yapacağım, beni iyi izleyin. Öncelikle gözümüze bir tane rakip kestirmemiz gerekiyor. Neredesiniz oğlum? Çıkın karşıma. Arkadaşlar biz Keloğlan olduğumuz için adamlar bizden korkuyor. Şimdi bakın burada hemen atladık üstüne, bir tane daha zıpladık bunun üstüne. Gel oğlum buraya, gel gel gel.
<laughs> O da böyle zıplayacaktı, isabet ettiremedi ve bunu süper bir şekilde aldık. Keloğlan'ın gücü. Ultimiz bir daha doldu arkadaşlar. Bu karakter var ya, aşırı mobil bir karakter olmuş. Sürekli sağdan sola soldan sağa atlıyorsunuz. Adamlar da bizden korkusundan vallahi nasıl kaçacağını bilmiyor. Şöyle bu onun gideceği yere kestirdik hemen bir daha atladım abi üstüne. Of of of. Abi herkese tek atıyoruz. Böyle bir şey yok. Supercell bu karakteri bize bedava verdiği için sana teşekkür ederiz. Şurada arkadaşlar elimizin üstüne de atladık. Bir daha atladık. <laughs> Yuvarlanarak kazandık. Şöyle arkadaşlar günlük ikinci stratejimizi açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi bana bir efsaneyi ver. Bak zaten zar zor geçiniyoruz. Karakteri yükseltemiyoruz. 1, 2, 3, 4. Abi Ender verdi. Yazıklar olsun sana kutu. Ha bir de utanmadan savaşçı güç puanı verdi. Şimdi arkadaşlar ben pusuya geçtim yine. El Primo burada kutuyu alacak. Ben de El Primo'nun kellesini alacağım. Ver oğlum kutuyu bana. Hop bir de ultiyle geçelim içinden. <laughs> Hem adamın canını aldık hem de kutusunu çaldık. Bayılıyorum ya. Arkadaşlar şu an mesela burada bir tane ultim var. Acaba birazcık beklesem bu iki seviye olur mu tekrardan? Onu bir deneyeceğim şimdi. Belki kendi kendine ikiye tamamlar. Arkadaşlar bayağıdır bekliyorum. Demek ki tamamlayacağı yok bunun. Bakın şurada bir kapışma çıkacak. Şu duvardan sekerek ikisinin üstüne birden gittim. Oy kapışmaya bak kapışmaya. Oh ayı gel senin alayım. Ayıya da atladık abi bir kere de. Of yemin ediyorum var ya. Katiliz katil. Katil Keloğlan. Sonra bir tane Shelly gelmiş. Shelly'e karşı birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Shelly bizi alabilirdi vallahi bilmiyorum. Ultiyle bize vurmaması gerekiyor. Şöyle birkaç tane vurup böyle geri doğru kaçıp ultiyle atlayacağız. Sonra kafasına şöyle bir tane daha atladık abi. Zıp zıp gibi sekiyoruz. Zıp zıp gibi. Bu arada arkadaşlar eğer bunun zengin hesap versiyonunun gelmesini istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Belki ikisini yarıştırabiliriz. Bakalım aradaki fark ne kadar olacak? Nasıl gelişecekler? Böyle bir yandan da Jackie'ye pusuyu da koyduk abi vallahi konuşurken. Bence bir kişi zengin hesap gelsin yazsın. Diğeri de gelmesin yazsın. Bakalım en çok like'a hangi yorum alacak? Siz de arkadaşlar böylelikle kararınızı belirtebilirsiniz diğer yorumları beğenerek. Şimdi maçımıza geri dönelim. Bakalım yukarıda bir tane kapışma var. Hemen üstüne doğru gideceğim ama sekerek gideceğim. Böyle şekil şukul yapalım adama. Bak bak nasıl sektik. Oy oy. Abi adamı kaçırdık sekeceğiz diye. <laughs> Bo gel oğlum buraya, sen benimle mücadele edemezsin. Gel gel gel. Tekerlek gibiyiz vallahi, tekerlek. Bakın şimdi arkadaşlar şurada Bo'nun mermileri var. Buradan kasis gibi geçeceğiz hızlı bir şekilde yakalanmadan. Süper. Bir de buradan Brock'un üstüne atladık. Brock yat aşağı oğlum. Biz Keloğlan'ız, yat aşağı. Süper. Ve arkadaşlar günlük 3. star hediyemizi açıyoruz. Bari bundan efsane verdi. Bizim yüzümüzü bugün güldür bakalım. Şöyle basıyoruz. Abi hadi süper ender oldu. Hadi gizemli ol bari. Bastık. Son bir şansımız. Bir daha bastık. Arkadaşlar vermedi ya. İnşallah altın verirsin vallahi, ne diyeyim sana. Aa vallahi verdi. Tamam tamam. Şükürler olsun diyelim. <laughs> Devam edelim. Arkadaşlar eğer bu maçı kazanırsak Dirilimiz 10. rütbeye ulaşıyor. Bayağı bir ödül falan da birikti. Size onları da göstereceğim. Hemen şöyle Bo'nun yükünü çaldık. Bir de Bo'nun kellesini alalım. Arkadaşlar her zaman bu taktiği uygulayabilirsiniz. Adam abi yük mü alıyor? Bekleyin önce o yükü alsın. Hem mermilerini harcasın hem de siz adamın yükünü çalın. Bakın şuradaki Jack'i de kudurttuk. Ama Jackie'yi şimdi burada sıkıştırıp alacağız abi. Jackie gel oğlum buraya. Bir daha sektirdim Jackie seni. Çok uzağa kaçtık yine ya. Jesse gel buraya, gel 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 gel. <laughs> Bir ultimiz kaldı. Onu da şöyle atalım. Bir buraya selam verelim arkadaş. Of yine beleşe konduk ya. Bu Keloğlan bu beleşçiliği yapıyor abi. Vallahi yapıyor. Şimdi sona bir kişi kaldı. Burada kim var mı burada? Colette mi bu? Ne bu? Çalıda saklanıyor vallahi. İçine de gidemiyorum. Tırsıyorum. Aa Emz varmış. Emz'i alacağız arkadaşlar.
Ben şurada kutuları alayım. Belki Emz kıskanır gelir buraya. Vallahi geldi, bak bak nasıl çıldırıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Ben kutuları alıyorum, adamlar çekemiyor, kuduruyor valla. Ve gördüğünüz gibi derildi. 10. rütbe yaptık ve 25 kazanma serimiz var. Şu an tadından yenmez, çok iyi gidiyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı ödüller birikti. Şimdi birazcık onları açalım. Böyle parmak da zaten bizi yönlendiriyor. Abi diyor gel diyor, buradaki ödülleri alıyor. Tamam diyoruz. Şimdi şu sezonluk görevlerimiz açılmış. Bunun açılması bayağı iyi oldu. Artık Brawl Pass'i çok rahat bir şekilde doldurabileceğiz ve altınları, elmasları toplayacağız. Şimdi şurada görevleri kendimize göre seçelim arkadaşlar. Bir takımda 5 maç diyor ama bizim şu anlık maalesef takımımız olmadığı için ben bu görevi değiştirmeye karar verdim. Ne çıktı? El Primo ile 100.000 hasar ver çıktı. Tamam, ben bu görevi yaparım. Başka ne yapamam diye düşünüyorum. Bayağı bir çift hesaplaşma görevimiz var. Tamam, bugün çift hesaplaşmaya gireceğiz arkadaşlar. Geri kalan görevleri de yapacağımızı düşünüyorum. Ve 450 kredimiz de geliyor. Şöyle hemen ala basalım. Ve arkadaşlar Jackie'yi de açtık. Bayağı iyi oldu. Jackie de gerçekten çok güçlü bir karakter. Bakalım sırada hangi karakter açılacak merak ediyorum. Bu ne, bu ne, bu ne? Arkadaşlar diyor ki ya Brock'u seç diyor ya Colt'u seç diyor. Sizce burada hangisini seçsek? Ben şimdilik Brock'un daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, Brock'un kaçma mekanizması falan da olduğu için Brock gerçekten bence Colt'tan daha güçlü. Özellikle toplu oyun modlarında, mesela soygunda falan. O yüzden ben şimdilik Brock'u seçeceğim arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında da tekrardan bakarız zaten. Ve burada Brawl Pass ödüllerimiz var. Bunları da arkadaşlar seri bir şekilde açalım şimdi. Bakalım bu videoda efsanevi star hediyesi denk getirebilecek miyiz? Şöyle açalım. Abi yine Ender geldi. Ne kadar şanssız arkadaşlar ya. Bir kredi daha geldi. Brock'u da açtık ve bu videoda toplam 3 tane karakter açmış olduk. Bayağı iyi oldu bu arada. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bakalım şimdi ne gelecek? Destansı geliyor. Arkadaşlar burada tabii ki de Emz'i seçeceğiz. Çünkü Emz savaş topunda, elmas kapmacada daha güçlü. O yüzden buna devam edeceğiz şimdi. Bir star hediyemiz daha var. Hadi bari bundan güzel bir şey ver. Vermiyor ya. Ne kadar şanssızız ya. Neyse problem yok. Şuradan 1000 altınızı alalım. Bayağı iyi oldu bu arada bu. Şimdi Daryl'i 10. rütbeye kadar getirdik. Şimdi bizim arkadaşlar hem çift hesaplaşma görevimiz var hem de El Primo görevlerimiz var. Ama ben Shelly oynamak istediğim için bu El Primo görevlerini Shelly ile değiştirmek istiyorum. İnşallah başarabiliriz. Hadi bakalım Shelly ver bana. Oo güzel güzel. Bir tane daha çift hesaplaşma verdi. Bu da olur. Şurada bir tane daha El Primo var. Bunu da değiştireyim. Ne verdi ne verdi? Oo tekle. Tamam, bunu da yaparız bir ara. Arkadaşlar son iki görev hakkımız var. Buradan da şunları değiştireceğim hızlı bir şekilde. Ne verecek bakalım? Ah be, Brock verdi. Aa iki tane Brock verdi. Belki Brock'a da dönebiliriz arkadaşlar. Durun bakalım. Şimdi şu Shelly'le birazcık ilerleyelim. Shelly'i de geliştireceğiz arkadaşlar bu arada. Bütün altınlarımızı şöyle Shelly'e basalım. Shelly gerçekten güçlü bir karakter çünkü. Oo 7. seviye olduk ve aksesuarlarımız açıldı. Haydi diyelim şöyle. İlk aksesuarımız arkadaşlar buradan hedef tahtası olacak.
Cebinde paran mı var?
Aa altın yetmiyor. Neyse sağlık olsun abi, sağlık olsun. Şimdilik 7. seviyemiz yeter de artar bile. Knockout gireceğim ama korkuyorum da acaba knockout mı girsek? Bence arkadaşlar biz knockout'la adamların üstesinden geliriz ya. Vallahi geliriz arkadaşlar. Ben knockout'a çevirdim. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. En riskli oyun modlarından biri. İnşallah 25-26 kazanma serimiz var. Onlar da gitmez. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Şimdi karşıda Shelly falan var. Gördüğünüz gibi Poco falan da var. Birazcık dikkatli oynamamız gerekiyor. Ben direkt pusa pusa gideceğim arkadaşlar. Bizimkileri önden yollayacağım. İki tane Jessie'miz var gördüğünüz gibi. Oha bizimkilere bak, 5 dokumada adamları alıyor. Vallahi bizim takım deli çıktı abi. Şunlara baksanıza, helal olsun size. Ben de adamları hiç vurmadım.
Vallahi ben bunları arkadaş ekleyeceğim. Bakalım bizim davetimize icabet edecekler mi? Bakalım arkadaşlar bizim davetimizi kabul edecekler mi? Ben yine salacağım. Bakalım tek başına öldürebilecekler mi? Arkadaşlar bunlar ne kadar güçlü. Şuna bakar mısınız? Adam tek başına 3 kişiyi öldürdü. <laughs> Ben bu Japon arkadaşıma arkadaş eklemek istiyorum. İnşallah beni kabul edersin. Şöyle arkadaşlık isteğimizi gönderdik. Hadi bakalım şöyle onayla diyelim. Bakalım kabul edecek mi bize? Şu an arkadaşlar kabul etmedi ama Vlasi'de geçtik gördüğünüz gibi. Bakalım arkadaşımız bizi ne zaman kabul edecek? Karşıda Brock, Jackie, Poco var. Gerçekten sıkıntı bir takım geldi. Ben şimdi çalının tam şurasına pusacağım. Kendimi unutturacağım. Adamlar girsin çalıya, öldüreceğim adamları ben. Hadi oğlum gelin, adamsanız gelirsiniz buraya hadi. Arkadaşlar onlar da gelmiyor, biz de gitmiyoruz. Bekliyoruz sabahtan beri. Bence bizimkileri şu an vurması lazım abi. Bizimkiler uzak menzil değil mi? Dur bakalım ben vurayım şuradan şöyle birazcık. Heh, tamam, çatışmaya başlattık arkadaşlar. Kapışmaya başladılar. Şimdi ben üstlerine doğru gideceğim. Şöyle sürpriz yapmam lazım. Oy arkadaşlar tamam, ben iki kişi aldım. Ben iki kişi aldım. Hadi bakalım, bir tane Jackie kaldı. Bunu da ben almak istiyorum. Bakalım imparator bunu alabilecek mi? Ve 3 kişi öldürdük. Süper abi. İlk roundu güzel bir şekilde kazandık. Bir round daha böyle kazanmamız gerekiyor. Ben birazcık dikkat dağıtmak için kendimi açığa verdim burada. Tam burada kapışma başladıktan sonra ortaya giriyoruz. Şöyle ulti 3 kişiye vurduk. Oy imparator. Bir kere daha vurdum arkadaşlar. Yine 3 kişi öldürdüm. Süperiz. Fakir ama gururlu bir genciz. Gördüğünüz gibi 4 kişi öldürdük. Aa, oyun bug'a girdi, gördünüz mü? Adamlar 6 kişi, toplamda 5 kişi öldürerek arkadaşlar maçı kazanmışız. Gerçi hepsini ben öldürdüm de demek ki biri çaldı arkadaşlar killimizi, bilmiyorum. Vallahi bunu da ilk defa gördüm. Neyse devam basalım şöyle. Ve arkadaşlar o beklenen maç geldi. Eğer bu maçı kazanırsak kulüplerimiz açılıyor ve görevlerimiz de bitiyor. Kendimize Sünger Bob için bir tane kulüp bulmak istiyorum ve arkadaş da demek istiyorum. Şimdi bekleyeceğim yine Jesse vursun. Şimdi üstüne doğru gitme zamanı geldi. Vuruyorum arkadaşlar uzaktan. Bir kişi aldık bile. Şurada Nita var. Öleceğim Nita'ya. Kaçmak istiyorum. Kaçmak istiyorum mermilerinden. Süper. Ben arkadaşlar knockout'ta ölürsem takıma asla güvenemiyorum. O yüzden birazcık dikkatli oynamak istiyorum. Şimdi şurada Nita'ya birkaç tane vurduk. Nita'yı aldık. Bir tane burada Poco var. Poco ile vurduk. Güzel. İlk roundu kazandık. Şimdi ultimiz var. Hemen adamların üstüne doğru gidip 3 kişiyi tek başıma almaya çalışacağım. Bakalım başarabileceğim mi? Hemen çalıya girdim arkadaşlar. Bir elimde ulti var. Şöyle bunlara vurdum. Bir buna vurdum. Bir tane buna vurdum ve 3 kişiyi tek başımıza öldürdük. Süperiz, süperiz, süperiz. Baksanıza şunu arkadaşlar. 6'ya 0 öldüm. Herkesi ben öldürmüşüm. Herkesi. Karşı takım nasıl ağlıyor? <laughs> Kudurun. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi görevlerimiz de tamamlandı ve 30 kazanma serimiz var. Şimdi kendimize kulüp bulma zamanı geldi. Şöyle bir ödüllerimizi bir yandan toplayalım arkadaşlar. Ya da bu ödülleri arkadaşlar videonun sonunda açalım. Baksanıza bayağı bir şey birikti çünkü. Şöyle 415 kupaya ulaştık ve kulüplerimiz hayırlı uğurlu olsun. Bakalım hangi kulübe denk geliriz arkadaşlar. İnşallah dolu bir kulübe gireriz. Bakalım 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 ne geldi? Endless diye bir kulüp geldi. 123 bin kupası var yani. Aktif bir kulübe benziyor. Bakalım hemen içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi kulüp full artı full. Ama bayağı da bir AFK var. Biz arkadaşlar ama bu kulüpten maalesef şimdi çıkacağız. Kendimize daha uygun bir kulüp bulmak istiyoruz. Bakalım nereye gitsek arkadaşlar. Hedefim çok aktif bir tane kulüp bulmak. Arkadaşlar şimdi tam bize göre bir kulüp buldum. Kulübün ismi Prolar ve 7 üye çevrim içi, bayağı da bir aktif. Açıklama olarak da istediğinizi yapın. Hedef 100.000 kupa demiş. Şöyle arkadaşlar katılalım bakalım, bir selam verelim. Şöyle arkadaşlar selam diyelim bakalım bizi karşılayacaklar mı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yengeç dükkan mükkan her şey açıldı var ya, bayağı iyi oldu bu. Şimdi arkadaşlar yengeç restoranımızı açalım bakalım ne çıkacak. Mega fırsat diyor. Hadi bakalım bana bir tane beleş bir şey ver. Oy Arkadaşlar şu teklife bakar mısınız? 5900 para istiyor ama efsane bir teklif. Maalesef bunu alamıyoruz, paramız yok. Yeni fırsatı açalım. Buradan da arkadaşlar yazlıkçı Jesse geldi. Bunu da açtık. Buradan yemek verdi. Bir tane daha mega fırsatımız var. Buradan ne verecek? Arkadaşlar ya burada paralı şeyler geldi. Aa, bir tane ücretsiz güç yemeği verdi. Ne çıkacak, ne çıkacak? Hamburger geldi ve El Primo'ya, Daryl ve Jackie'ye uygun bir yemek bu. Bence gayet güzel arkadaşlar. Beleş her şeyi severiz bildiğiniz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 2, toplamda 7 tane ücretsiz yengeç paramız var. Hemen bunları toplayacağım ben arkadaşlar.
A few moments later.
Toplamda gördüğünüz gibi 1660 paramız oldu. Bence ilk gün için bayağı iyi. Biz bunu zaten zamanla arttıracağız arkadaşlar. Şimdi oyun modunu çift hesaplaşmaya çevireceğim. Birazcık çift hesaplaşmada ilerleyelim. Bakalım kendimize belki arkadaş buluruz. Hem de görevlerimizi yapmış oluruz. Videonun sonunda da toplu bir şekilde kutuları açarız arkadaşlar. Bakalım fakir hesabı neler çıkacak. Hep birlikte göreceğiz. Yanımıza arkadaşlar Nita geldi. Şöyle dönelim bakalım bizi sevecek mi arkadaşımız? O bize pek pas vermiyor. Birazcık bize naz yapıyor ama ben onun gönlünü alacağım abi. Ben arkadaşlar şu adamı bir taşıyayım da adam bize birazcık hayranlık duysun. Belki bizi daha çok sever. Şöyle Jack'e vuralım. Tek gelim Jesse'yi şöyle gördüğünüz gibi mükemmel gidiyoruz abi. Kendime Shelly'de çok fazla güveniyorum. Oy, kapışma da çıktı şurada. Hemen dahil olalım abi ortaya dur. Of, yüklere bak, yüklere bak. Birazcık agresif oynamamız gerekiyor. Şöyle Jesse'ye de vurdum bir tane. Jesse kaçamazsın bizden, kaçamazsın. Arkadaşlar oyundaki herkesi ben öldürdüm. Acaba Nita bize arkadaş olmak isteyecek mi? Tekrardan dönelim. Hadi Nita bizle arkadaş ol Nita. Arkadaşlar ya Nita bizi hiç sevmedi. Galiba bu çocuk bizle arkadaş olmak istemiyor. Bir de kızgın işareti attı. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Arkadaşlar sona burada bir tane El Primo reis kalmış. Bari El Primo'yu öldürelim ve takım arkadaşını infaz ederek bu maçı da kazanalım arkadaşlar. Bakın adam bize hiç yardımcı bile olmuyor, gördünüz mü? Bizi sevmedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Devam. Arkadaşlar maçı kazandım. Bana prenses hemen böyle bir takım istiyat hemen kabul ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi prenses aynı takıma geldik. Şöyle selam. Abi gitti ya, gitti, yine bizi bıraktı. Arkadaşlar kimse bize takım olmuyor. Kendime arkadaş arıyorum. Bakalım bulabilecek miyim? Ben bu kulüpten de çıkıyorum arkadaşlar. Bu kulüp de bize göre değil. Ben burayı sevmedim. Çok kişi aktif ama kimse bize tınlamıyor. Arkadaşlar dedi ki etkinlik bitene kadar yeni bir kulübe katılamazsın dedi. Baksanıza 22 gün beklemem gerekiyor. Mecburen aynı kulübe tekrar katılacağız arkadaşlar. Yazıklar olsun. Aa, Pro bana selam yazdı. Pro selam. Benimle arkadaş olur musun yazayım şöyle bir. Bakalım Pro arkadaşımız bizle arkadaş olacak mı? Şöyle profilleri inceleyelim. Oy, 1400 kupası var baksanıza. Kral kral, yemin ediyorum kral. Aha arkadaşlar ben dedim ki takım olmak isteyen var mı? Ben proyum yazdım. Draco Pro'su ben dedi. Beni de dostluk savaşına davet etmiş. Şimdi arkadaşlar ben Draco Pro'suyla arkadaş olacağım. Şöyle arkadaşlar Draco Pro'suna da takım daveti attık. Arkadaşlar ikimiz bir fidanın güller açan dalı izledik ve beraber abi hayır 700 kupaya girersen kazanma serimiz gidebilir. Baksana adamın abi 11 seviye Edgar'ı var. Arkadaşlar Draco Pro'su Jesse aldı. Ben de Shelly aldım abi.
İkimiz şimdi maçımıza başlıyoruz. Ve arkadaşlar ilk arkadaşımızı bulduk. Süperiz, yemin ediyorum süperiz. Şimdi hani arkadaş bulduk ama onu bir taşımamız lazım. Bizim ne kadar iyi oynadığımızı görmesi lazım. Belki bize dostluğu arkadaşlar daha uzun süre kalabilir. Çünkü biliyorsunuz bizde arkadaşlar arkadaş olan 1-2 maç sonra bizi terk ediyordu. Şimdi beraber hemen maçları kazanarak ilerlememiz gerekiyor. Ben şöyle seriden kutuları da alayım hemen. Acaba bizi tanıyor mu? Çok merak ediyorum. Eğer beni izlerse sana da selam olsun. Şurada bir takım var. Üstüne doğru dalıyorum arkadaşlar. Bir tane daha vuracağım, alacağım bunu, süper arkadaşlar. Bir takımı ortadan kaldırdık. O da bana dönüyor, ben de ona dönüyorum. Baksanıza kanka olduk, kanka olduk. Şimdi şurada bir bul var. Bula da vurdum arkadaşlar. Baksanıza maçları nasıl kazanıyoruz. Eyvah eyvah. El Primo arkadaşımı rahat bırak. Saldırırım sana oğlum. Yaklaşmayın oğlum Draco Pro. Yaklaşmayın. Vallahi kellenizi uçururum sizin. Ve ilk maçımızı süper bir şekilde kazandık. Süper. Hemen şöyle arkadaşımıza like'ını atalım ve arkadaşlık isteğimize yollayalım şöyle. Devam. Draco Pro'su biz seninle var ya sırt sırta verirsek kimse bizim karşımıza duramaz. Baksanıza arkadaşlar kankamın bir de 6600 kupası var. <laughs> Şuna bak şuna abi, 11 seviye Shelly'si var. Dur şu hayatta en çok kupaya getirelim. Edgar'ı, Shelly'si, Rafs'ı, Mafs'ı, Colette'si bile 11 seviye. Adam mısın oğlum be? Vallahi helal sana. Ama arkadaşlar şöyle bir saniye dedi. İnşallah bizi bırakıp gitmez diğerleri gibi. Ama ben ona güveniyorum arkadaşlar. O bizi bırakıp gidecek birisi değil. Bir maç daha kazanırsak zaten Shelly'miz 10. rütbe oluyor. Evet, hazıra bastı ve ben de basıyorum. Eğer kazanırsak 10. rütbe oluyoruz arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu seride arkadaşlar öyle bir eğleneceğiz ki daha neler neler yapacağız var ya. Of of of. Aklımda çok değişik şeyler de var. Şöyle arkadaşlar Draco Pro'suna dönelim. Kardeşliğimizi belli edelim. Bak bak o da nasıl dönmeye çalışıyor ama dönemiyor galiba. <laughs> Şöyle gülen surat Shelly'mizi atalım. Dönelim. Dön oğlum sen de bana. Draco Pro birazcık meşgul galiba. Neyse sıkıntı yok. Biz kardeşimizi taşırız abi. Bakın şimdi arkadaşlar. Adam diyecek ki aa bunlar nasıl yapışık ikiz gibi gidiyor be. Abi bunlar ne böyle? Oha. Abi alacak mı bizi? Alacak alacak. Kaç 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 kaç. Kazanma serimiz gidecek arkadaşlar. Deli boya bak, deli boya nasıl üstümüze geliyor. Manyak herif seni. Ben kardeşimin kanını yerde bırakmayacağım. Ben bunu öldüreceğim abi. Benim adım imparatorsa ben bu adamı alırım abi. Gel gel Jesse, bunu alalım gel. Arkadaşlar bunları biz başlangıçta almamız birazcık zor olacak gibi. Şöyle üstüne doğru gidiyorum. Bir tane buna vurdum. Oy süper bir şekilde aldım. Draco Pro'su gördüm mü nasıl oydum. Kanka öleceğim kanka kaç. <laughs> Arkadaşlar adamın 9-2 var Piper. Bu bizi sıkıntıya sokabilir ya. Dur dur dur. Şuna şurada bir karşılama yapalım şöyle. Bir tane vuralım. Tamam bunu da aldık abi. Sona kim kaldı? Arkadaşlar sona kim kaldı bilmiyorum. 9 yükümüz var.
Ben kaldım kardeş.
Aha burada bir tane Surge var. Surge'ü de şöyle beklemeden de ultiyle vurduk ve bu maçı da süper bir şekilde kazandık. İmparator 5 kişi öldürdü abi. 5 kişi süper. Ve gördüğünüz gibi Shelly'miz de 10. rütbe oluyor. Bayağı da bir görev tamamladık arkadaşlar. Şimdi ödüllerimizi açalım. Bakalım güzel bir şeyler çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Öncelikle şuradan spreylerimizi alalım. Oy hayırlı uğurlu olsun. Bunları da arkadaşlar bir sonraki bölümde düzenleriz zaten. Şöyle Brawl Pass ödüllerini açmaya başlıyorum. Bakalım efsanevi çıkartabilecek miyiz? 3-4 tane stredimiz var. Şöyle ilkinden başlayalım bir an önce. Hızlı hızlı açacağız. Destansı çıktı. XP katlayıcı hiçbir işimize yaramaz. E'miz için kredi topladık. Hadi bir tane daha stredesi açıyoruz. Bundan ne çıkacak arkadaşlar? Yine ender çıktı. Problem yok. Şöyle hesabımızın ilk elmasını aldık. İki tane stredimizi aldık. Bakalım bunlardan ne çıkacak? Bari altın çıksın da buna bir aksesuar falan alırız. Şöyle bir savaşçı güç puanımız ve son stredimizi açıyoruz arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ne kadar like gelirse bu O kadar devamlı gelecek arkadaşlar. Şöyle ortaya doğru hızlı bir şekilde bastık ve bir kere daha altın çıktı. Bence gayet güzel. Bu videoda arkadaşlar bayağı bir geliştirmeler yaptık. Gördüğünüz gibi 3 tane 10. rütbe karakterimiz oldu. Artık yavaş yavaş daha yüksek rütbelere de çıkacağız arkadaşlar ve 457 kupayı dolaştık. Bir sonraki bölümde bizi çok değişik maceralar bekliyor. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Bir önceki bölümü de izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.